Selam arkadaşlar, ben Şengül. Kanalıma hoş geldiniz. Sevgili terazi burçları, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için 15 Eylül'e kadar küs ilişkilerde barış var mı? Tarot açılımı yapacağım. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Özellikle kafasında tek sorusu olanlar. Tarot'tan tek soru 100 TL sevgili arkadaşlarım. Bu fırsat kaçmaz. Bana hemen WhatsApp'tan ulaşın. Videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz efendim. Dilediğinizi sorabilirsiniz. Buyurun gelin efendim. Karşı partnerleriniz yeşermeye doğru gitmişler. Sevgili teraziler, karşı partnerleriniz yeşermeye doğru gitmişler. Değişimlere doğru gidiyorlar. Efendim sizinle tekrar iletişim kurmak istiyorlar. Sizinle tekrar görüşmek isteyecekler. İletişime geçmek isteyecekler. Ama bir alo diyecekler ama mesaj çekecekler vesaire, karar kendilerinin. Fakat siz ise efendim görüyorsunuz kırık dökük bir haldesiniz sevgili teraziler. Kırık dökük bir haldesiniz. Efendim mutsuzsunuz. Şok yaşayabilirsiniz. Karşı partnerinizin sizinle iletişime geçmesi sonucu kırıklık, döküklük hissedebilirsiniz. Kırılabilirsiniz. Bir şok yaşayabilirsiniz veya şok yaşatabilirsiniz karşı tarafa. Sıkıntılar var çünkü. Sıkıntıları aşamıyorsunuz. Sıkıntılardan dolayı da mekan değiştirmek istiyorsunuz sevgili efendim terazi burçları. Peki kesin olarak barışınız var mı? Kendinizi ispatlamanız gerekiyor. Her iki tarafında kendisini ispatlaması gerekiyor. Mücadele vermesi gerekiyor. Yalan dolanlara da dikkat edin efendim. Yalanlar dolanlar var taraflar arasında. Kendinizi ispatladığınız takdirde barış eli geliyor. Barış eli uzanıyor sevgili terazi burçları. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Tarot'tan tek soru 100 TL sevgili arkadaşlarım. Bu fırsat kaçmaz. Bana hemen WhatsApp'tan ulaşın. Videomun altından bana ulaşın efendim. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.